Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı idi.
Gayrı anlatılmaz bu savaş bence. Dağ taş konuşmuştu kendi dilince. Hücum diye bir ses duydum ilk önce. Sonra Allah Allah dedi Mehmet'im. Gayrı anlatılmaz bu savaş bence. Dağ taş konuşmuştu kendi dilince. Hücum diye bir ses duydum ilk önce. Sonra Allah Allah dedi Mehmet'im. Ne ana ne sıla ne yar hayali, bir gör Mehmet teki kükremiş hali. Kırpmadı gözünü yağmur misali, mermi yedi havan yedi Mehmet'im, can askerim. Ne ana ne sıla ne yar hayali, bir gör Mehmet teki kükremiş hali. Kırpmadı gözünü yağmur misali, mermi yedi havan.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Eledim eyledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare?
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Aşkın
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
serime salar. Bizi kınamasın ehli dil olan. Yandı ciğerim canan, buna ne çare? Bizi kına
Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem, sığmazsın. Her cümerce tin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiap.